Evet arkadaşlar merhaba. Football Manager T R kanalıma hoş geldiniz. Bir taraftan da Twitch kanalıma da hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlere Football Manager iki bin yirmide Fenerbahçe takımının yapmış olduğumuz üç bir dört iki taktiğinin detaylarına gireceğiz. Yani taktik detaylarda oyuncu talimatlarına ve diğer durumları anlatacağız arkadaşlar. Hepsini burada göreceksiniz. Bu arada niye arka planda böyle bir ses geldi anlayamadım. Hata dedi. İstatistikler nasıl bir hata var? Kodlayıcıda bir hata oldu. Devam edelim. Listede sanırım çekim <laughs> devam ediyor. Ee, kusura bakmayın tekrardan. Twitch'te ikinci yayınlarımız. YouTube üzerinden birçok kanalda benim Football Manager T R olarak takip edebilirsiniz. Bir dakika, arka planda niye böyle bir ses var? Bir dakika, özür diliyorum. Arkadan o sesi alıyormuş. Şimdi sıkıntı yok. Evet, kodlama ekranında bir problem oldu. Bunlar olacak. Ee, şimdi devam ettiğimiz zaman size üçlü defansta biliyorsunuz ve birli defansif orta saha, dörtlü orta saha bloğu, buradaki oyuncularımız kanat ve ters ayaklı kanat oyuncuları. İki tane de forvet hattımızı kullandık. Keza üç beş ikinin biraz daha üç bir dört iki varyasyonunu yaptım. Tabii ki burada oyuncu talimatları önemli. İkinci durumda sizin burada oyun anlayışınız. Oyun anlayışınızı nasıl yaptığınız çok önemli taktikte. Şimdi ben oyun, oyun anlayışında hücum ilk olarak. İkinci durumda topa sahipken geliyor. Topa sahipken sizin hücum genişliğiniz. Hücum genişliğinden kastımız şu. Diğer diyelim şöyle standart belirttiniz. Standart olduğu durumda oyuncular hücum varyasyonunda aralarındaki boşluğu temsil ediyor bu. Eğer siz daha geniş bir alanda oyun oynayacak futbolcularınız var ise bunu biraz daha geniş tutmanız gerekiyor. Ki ben bunu geniş alanda olmasını istedim. Çünkü oyuncular arasında daha da sahaya yayılsınlar. Yani hücum sırasında bunu kastediyorum. Savunma sırasında değil. Bu yanlış anlaşılmasın. Oyunu kurma şeklinde arkadaşlar defanstan kısa pasla çıkmasını istedim. Diğer işte sağ bek, sol bek zaten bek oyuncularımız yok. Ya da sol kanat, sağ kanat, bunlara da dokunmadım. Çünkü ben bunları kendim özel olarak oyuncular üzerinde deneyerek yapıyorum. Pas şekli dikine uzun paslı istedim. Tempomuz yüksek olmasını istiyorum. Tempomuz işte zaman zaman çok aşırı yüksek yapabiliyorsunuz. Bu gegenpress kullanacak olan adaylar aşırı presli olabilir. Ama benim takımımın yaş ortalaması yüksek olduğu için aşırı yüksek olursa fazla faul yapar, kondisyonlar düşer. Ben bunları istemiyorum.
En çok üçüncü bölgede sık yapılan durumlardan biridir. Çizgiye inmeden orta yap ya da rakip ceza sahası alanına paslaşarak gir. Sık kullanılır bunlar. Ama ben yine bunu kullanmak istemiyorum. Çünkü zaman zaman uzaktan şutlar da vurmasını isteyeceğim kanattaki oyuncumdan. Diyelim bir tanesine sağ kanattaki oyuncu rakip ceza sahasına pas versin. Daha az paslaşarak böyle varyasyonlar denesin. Daha az şut çeksin. Diğer taraftaki sol kanattaki oyuncu ise daha çok şut çeksin istiyorum. Ya da biri daha fazla orta yapsın. Mesela bunu seçtiğiniz anda çizgiye inmeden orta yapmayı kapatır. Ben bunu istemiyorum. Driplingi azalt, rakip savunmanın üstüne git. İşte bir taraftan driplingi azalt demezsiniz de diyelim rakip savunmanın üzerine git dediğiniz anda ne yapıyor bu oyuncu? Rakip savunmanın üzerine top sürmeye başlıyor. Çalımlamaya başlıyor. Bunu da ben oyuncu bazında yapıyorum. İşte bir taraftaki oyuncum ters ayaklı kanat oyuncusu, diğer taraftaki Ferdi. İkisi ayrı ayrı bunları yapsın. Yaratıcılık ve disiplinle de karışmadım. Geçiş oyunları. Top kaybedildiği anda karşı pres, bizim kontratak. Top kazanıldığı anda kontratağa şey yaptım. Top kaybedildiğinde özür diliyorum. Karşı pres, hemen oyuncular e, alan presi yapsın. Prese girsin. Ve ben burada diğer durumda topu stoperlere verdim. Keza bek oynatmıyoruz zaten. Stoperlerden başlaması lazım. Ayağı kısa oyna. Benim kalecimin topu oyun şekli, sokuş şeklinde olarak da belirledim. Top rakipteyken peki nasıl yaptım? Önde bir savunma hattı kullandım. Çok önde olmasını istemedim. Çok önde zaten yeteri kadar bir orta saha bloğu var. Burada sıkışık bir vaziyette değil. Biraz da ön alanda olsunlar. Diğer taraftaki oyuncular ise rakibe baskı hattı çok önde bir durumda kalsın. O ikili oyuncu artı ters ayaklı kanat oyuncuları, bunlar hücum hattı. Bu dört oyuncu sürekli pres yapmasını istiyorum. Buradaki benim e, istediğim nokta bu. Ve daha sıkı markaj yap. Markajdan kastımız şu. Bu da yanlış telaffuz edilebiliyor. Markaj aslında rakip oyuncuya yakın oynamayı gösteriyor. Burada zaten açıklaması var. Top yaptırmamaya çalışır. Rakibe yakın oynar. Çok faul bir olayı değildir. Faul olayını şurası yapar. Top kapma olayı. Eğer siz top kapmayı işte ayakta savun, topa dal derseniz çok sert müdahaleler yapar. Bunu da ben oyuncu bazında belirteceğim arkadaşlar. Yüksek şiddetli pres, rakip oyuncu hattında mesela rakip oyuncular girdiği anda bizim hatta hemen pres yapmasını istiyorum. Bunu da belirttim. Ve oyuncu talimatlarına geldiğim zaman önce Gustavo'dan başlayalım. Luis Gustavo. Pasör stoper rolünde oynadığı zaman şu koyu renkli olan kısım zaten kendi mevkisindeki talimatı gösterir. Risk al derken ara pas dener. Bu pas kapı, pas yüzdesini düşüren bir olgudur ama zaman zaman işte orta saha bloğuna daha keskin paslar atar ya da O defans bölgesi şu ileri gider. İleri gittiği anda işte Muriç'e ya da Kruse'ye iyi uzun paslar atabilir. Ben ekstradan ne istedim ondan? Daha fazla top sürmesini istiyorum. Çünkü bir orta saha en azından. Daha az şut çekmesini istiyorum. Yani doğru zamanda şutu çeksin. Açıyı yakaladığı anda. Geniş alanda oyna dedim. Bunu neden söyledim? Sağ blokta benim oyuncum yok ama sağ beke de yardım etsin. Geniş alanda oynayarak. Daha sıkı markaj yap. Rakibe yakın oyna. Ve müdahalelerde sert ol. Evet, bu faulü doğuracak top kapmada. Bunu ben e, Luis Gustavo'dan istedim. Şuna karışmadım. Mevkiden ayrılma. Kısa pas şeklinde de paslısını da o kendisi belirledi. Serdar Aziz. Serdar'ın kendi mevkisi savunma stoperi. Standart. Daha az şut çeker. Daha koşuyu azaltır, topla koşuyu. Yani bireysel olarak teknikle böyle oyuncu geçmeye çalışmaz. Mevkisinden ayrılmaz. Ama ben ne istedim ondan? Bir, markajı daha sıkı yap. Rakibe yakın oyna. Müdahalelerde sen de sert ol. Daha az risk almasını istedim. Çünkü e, saçma sapan ara paslar deneme. Bunu istedim ondan. Yine pas çektik. Kısa paslı olarak değerlendirdi. Geldik Sadık Çiftpınar'a. Sadık'ın özelliği neydi? Çakılı stoper, kesici. Onun özelliği toplu koşu yok. Daha fazla dikine pas atar. Mesela az öncekiler ne yapıyordu? Kısa pas yapıyordu. Bu dikine pas atıyor. Ve ben bundan da geniş alanda oynamasını, yani sol bekteki pozisyona yardımcı olmasını. Sol bek pozisyonu boş ya. Oraya da açıl. Orada da o mevkiye de sen bir alanı kapla. Daha sıkı markaj yap. Burada müdahalelere karışmadım. Çünkü ona da karışsam bu sefer çok faul olacak. İstenilen bir durum değil. Mesela şurada bakarsanız şu kırmızı neyi ifade ediyor? Kırmızı burada bizim e, yüksek seviyede olumsuz tehlike. Yani burası diyor ki buraya fazla gelen oyuncu yok. Bir tek buraya Gustavo geliyor. Buraya da Sadık geliyor. Onu söylüyor. Buralara oyuncular hep dolduruyor. Mesela Serdar geliyor, Sadık geliyor, Tolga da geliyormuş. Geldik defansif orta sahaya. Defansif orta saha savunma olarak seçtiğim zaman daha az şut çeker, toplu koşuyu azaltır ve mevkisinden ayrılmaz. Ben ne istedim ondan? Daha fazla risk al. Yani ara paslar at. Daha sıkı markaj. Topa müdahalelerde sertliği azalt. Bu sertliği azalttan kastımız da şu aslında. Doğru zamanda topu almak için müdahalede bulun. Hiçbir zaman müdahalede bulunmama durumu yok. Müdahale yine bulunuyor. İptal ediyorum. Bu arada umuyorum ki Twitch yayını gidiyordur. Evet, gidiyor. Oradan şey yapalım. İyi diyor zaten. Evet, on sekize dahil edeceğim. Birkaç arkadaşım soru sormuştu. Onları da cevapladım.
Ve orta sahaya geldik. Emre Belözoğlu. Emre'nin defansif oyun kurucu destek dedim değil mi? Defansif oyun kurucu destekteki özellikler daha az şut çeker, daha fazla risk alır, mevkisinden ayrılmaz. Mevkisinden ayrılmayacağı için <laughs> daha az yorulacaktır ama ben ondan şunu da istedim. Toplu koşuyu azalt. Evet, dribling yapma sen. İstemiyorum. Topla geniş alanda oyna. Yani diğer geniş alanda dediğim şu bölgelere Emre destek verecek. Bakın. Buraya da gelebilir Emre. Görebiliyor musunuz? Buraya zaten gelecek. Devam edelim. Topa müdahalelerde sertliği azalt. Bu <laughs> biraz daha kırmızı kart görmesini engellemek için daha sıkı markaj yap. Bunları Emre'den istedim. Pas şekli standart. O her iki türde de atabilir. İki yönlü orta saha Ozan Tufan yine destek rolünde mevkisinden bağımsız oyna diyor. Peki biz buna ekstradan ne dedik? Daha fazla top sür, daha çok şut çek. Çünkü Ozan'ın şut kabiliyeti var, uzaktan şut. Daha az risk al, ara pas deneme. Yani sen verkaçlar yap. Sabırla gereksiz pas kaybı yapmadan kısa paslar dene. Daha sıkı markaj ve müdahalelerde sert ol. Birine müdahalelerde sertliği azalt dedim. Diğerine sert ol dedim. Nabil Dirar'ın olduğu ters ayaklı kanat pozisyonunda, hücum pozisyonunda şunu söyledim. Birinci durum. Daha fazla top sür, topla içeri kat et ve daha fazla hücuma çık. Yani bu sizin Garry Rodrigues'inizde de, e, atıyorum Deniz Türüç'te de, Ferdi'de de hepsinde uygulanabilecek yöntem. Daha fazla top sürüp topla içeri katar, kat eder ve hücuma çıkar. Mesela ben ters ayaklı kanat oyuncusuna burada dokunmadım. Burada mesela dokunabilirdik de yani daha iyi olabilirdi. Mesela burada şunu söyleyebilirsiniz. Ters ayaklı kanat oyuncusu. Bir de buradaki oyuncuya bakarız. Ee, buradaki oyuncuya kanat, kanat hücum dedim. Ben ters ayaklı kanat oyuncusunda burada derim ki birine daha çok şut çek dedim mi? Burada mesela buna da daha az şut çek derim. Anlatabildim mi? Daha sıkı markaj yap derim. Markaj kabiliyetini de şey yaparım. Daha yakın oynar. Ferdi Kadıoğlu'na geldim. Ferdi'de de kanat hücum dedik. Ferdi'yi ben bu arada ters ayaklı kanat oyuncusu hücum da kullanıyordum. İki türlü de kullanabiliyorsunuz. Kanat hücumda ve ters ayaklı kanatta bakın ne farklılık var. Daha fazla top sür, içeri kat et, fazla hücuma çık. Kanat hücumda ise fazla top sür, daha fazla hücuma çık. Bunda da var. Topla içeri kat et var mı? Yok. Ters ayaklı kanat oyuncusuna göre topla içeri kat et burada açık değil. Mesela burada geniş alanda oyna var. Yani sahanın koridorunu kullan. Mesela şuraya da gelecektir Ferdi ama Dirar buraya gelmeyecek.
Anlatabildim mi? Ferdi burada her bölgeye girebilir. Şu bölgenin her noktasında oynayabilir. Topla geniş alanda oyna dedi ya. Ben ondan daha ne istedim? Daha çok şut çekmesini istedim. Daha az risk al. Yani fazla risk alacak noktalarda, yani ara paslarda bulunma. Sıkı markaj, müdahalelerde sert ol dedim. Pas şeklinde karışmadım. Gelelim Max Kruse'ye. Normalde çalışkan forvet gözüküyor. Topu ayağında tutar, daha fazla pres yapar, müdahalelerde sert olur. Ben ondan ne istedim? Topla geniş alanda oynamasını istedim. Çünkü o bölgede her noktaya destek verebilecek durumda olsun. Daha çok şut çekmesini istedim ve dikine paslaşma yapıp boş alanlara koşu yapmasını istedim. En önemli şeyim bu. Boş alanlara koşu yap. Ben ondan bir nevi biraz daha serbest, gezgin orada forvet niteliğinde kullanmak istedim. Vedat'ı ise yaratıcı forvet ama yaratıcı forvet ne yapar? Boş alanlara koşu yapıp daha fazla hücuma çıkar. Ben Vedat'tan şunu istedim. Bir taraftan da kaleciye sürekli pres yapması lazım ya, kalecinin burada top çıkarttığı anda oyunculara. Markajı yap, müdahalelerde sertliği azalt dedim. Kısa pas yap. Şuta karışmadım Vedat'ın. Yani çünkü karışırsam eğer forvet hattındaki oyuncuya çok karışmak taraftarı değilim. O kendisini zaten nerede ne yapacağını çok iyi biliyor, tahmin edebiliyor. O yüzden de genelde karışmıyorum ben. Bu şekilde oyuncu talimatlarını belirledim arkadaşlar. Bir sonraki videomda şunu yapacağız. Artık kariyere başlayacağız. Kariyerle birlikte bakalım bu taktikle Fenerbahçe nerelerde neler yapacak. Ee, ben dediğim gibi hazırlık maçlarıyla ilgili birkaç video da size göstereyim. Örneğin hangisini yapalım? Böyle Emre'nin orada free kick vardı. Free kick'li olan değil de. Bakın Emre, ne, Emre çok aktif oluyor. Bu taktikle ters ayaklı, yani defansif oyun kurucu mevkisinde bu taktikle Emre inanılmaz aktif. Mesela şurada Ozan'ın golleri var. Bu mükemmel. Ozan iki yönlü orta sahada şiir gibi oynuyor. Öyle söyleyeyim. Golleri izleyelim, anlayacaksınız. yirmi altı pozisyonun on tanesi isabetli. onu kaleyi bulmadı. yüzde elli beş ve pas yüzdemiz de orada biraz daha hızlı gelmesi lazımdı. Herhalde aynı anda iki tane yayın yaptığımız için bu tarafta bir problem olabilir. Normalde bu şartlarda bir problem yaşanmıyordu. Onu da belirteyim. Bayağı yavaşladı. Huhu. Böyleyse üç D yayında bayağı kötü olabilir yani. Normal şartlarda bayağı hızlı çünkü bilgisayar. İşlemciyi biraz yormuş olabiliriz. İki taraftan da yayınla birlikte. Evet. Şimdi bakalım.
Evet. Fena görünmüyor. Umarım sizler için de iyi görünüyordur. Şimdi dört gole de bakalım. Şimdi Ferdi gidiyor. Ferdi, Deniz. Bakın Deniz çok ince bir noktaya vuruyor yani. Deniz'in mükemmel vuruşu. Ve şimdi Deniz kesti. Luis Gustavo. Gustavo verdi Deniz. Harika gördü Vedat Muriç'i. Vedat Muriç'in attığı golle iki sıfır öndeyiz. Ve şimdi Nakbreda çıkarken işte pres yapıyoruz. Ozan mükemmel girdi. Ozan Tufan. İki yönlü orta sahada. Bu değil ama ikinci golü çok güzel. Diğer taraftan da aynen. Mihai Zayt. Deniz Türüç. Deniz veriyor. Ozan mükemmel vuruyor. Ozan Tufan harika bir vuruşla dördüncü golü getiriyor. Ki bundan daha hoş golleri de var. Onu da söyleyebilirim size. Mesela Wolfsburg maçında bizim bu taktikte aslında çok fazla pastan ziyade net pozisyonlar. Ben pozisyon seven biriyim. Mesela bakın dört yüz kırk yediye dört yüz kırk beş, yüzde elli iki, yüzde kırk sekiz ama bizim pozisyon zenginliğimiz çok fazla. Buradan bir rapor çıkartalım. Analize tıkladığım zaman zaten rapor çıkacaktır. Evet, bizim ısı haritasına baktığımız anda ikinci ve üçüncü bölge, özellikle ikinci bölgede zaten hemen hemen şeyiz. Onlarla e, o da üçüncü bölgeye daha fazla gelmiş. Bizim bu noktada özellikle sol taraf. Sol taraf bayağı ısı, ısınmış yani. Sol, sağ ve orta bu noktalarda çok sağlam bir duruşumuz var. Ee, şeyin Wolfsburg ise daha çok işte birinci, ikinci bölge arasında gidip gelmiş. Burada ortadan değil ama onların daha çok sağ ve sol kanat daha fazla. Sola daha fazla gelmişler bize. Şimdi oyuncu istatistiklerine girmek istemiyorum. Çok böyle kalabalık gelecek çünkü. Bizim burada oyuncularda şeyde baktığımız anda şöyle göstereyim. Oyunculardan gösterelim. Mesela ben en çok neye bakarım? Hata oranlarına demeyelim de topla oynama oranlarına mesela top kazanma. Top kazanmaya bakın. Ferdi on altı top kazanıyor. yüz yirmi sekiz dokunuşu var. Luis Gustavo'nun on bire sekiz. Bu top kaybetmeyi gösteriyor. Serdar Aziz'in keza öyle. Nabil Dirar'ın bir tek. Bu da şey. Topa dokunuşu en fazla olan Ozan.
Ve sonra Dirar geliyor. Hataya bakarsanız eğer işte bu yapılamayan müdahaleyi gösteriyor. Bu top kaybını gösteriyor. Top kaybında Garry Rodrigues hep bizim bu orta alandaki oyuncular. Şimdi ben burada özellikle Luis Gustavo'ya bakıyorum. Yok top kaybı ki defansta oynamasına rağmen. Top kesme oranına bakıyorum. Müdahalede. Yani şöyle müdahalelere bakıyoruz. Serdar Aziz, Tolga Ciğerci, Nabil Dirar ve Gustavo. Başarılı müdahaleler, yani başarısız müdahale. Bir de burada ne vardı? Defans engellediği vardı. Başarısız olan da Nabil Dirar'ın burada. Kanat organizasyonu, yani ters ayaklı kanatta. Yani kritik paslara bakalım. Ben kritik paslara özellikle çok değer veriyorum. Emre'nin mesela beş, Zayt'sın üç, Ozan Tufan'ın iki. İsabetli pas yüzdesinde kırk sekiz Emre'nin var. Emre bu taktikle şov yapıyor. Arkadaşlar öyle söyleyeyim size. Şimdi bir de golleri gösterse miydim? Şu Chavez maçında Ferdi'yi bir görün. Ki burada da şut yüzdesi on sekize on bir. Yani ben taktiği öncelikle kurguladım. Oluşturdum. Hazırlık maçlarında tabii ki Fenerbahçe'nin çok fazla hazırlık maçı vardı. Burada da gerçekten taktiği test etme şansım çok oldu. Ben inanıyorum ki ligde estirecektir bu taktik. Aynı zamanda bu taktiği Steam üzerinden de yayınlayacağım arkadaşlar. Ee, orada da görebileceksiniz. Aynı zamanda YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. YouTube kanalı üzerinde çok fazla böyle taktikler, ipuçları, oyuna dair nasıl oynanacağına dair bilgiler de mevcut. Ee, gelirseniz sorularınız olursa da her daim destek verebilirim. Deniz kesiyor Ferdi Kadıoğlu. Ferdi'nin attığı gol, biraz hızlı gittik. Biraz yavaşlayalım. Evet, Deniz. Çok iyi gidiyor Deniz. Deniz kesti içeriye. Ferdi çok iyi girdi. Ferdi'nin orada o alanı, o geniş alanı çok iyi kullandı ve tek vuruşta inanılmaz güzel bir şutu var. Ve Deniz kesti tekrardan Serdar Aziz. Deniz'in çok güzel <laughs> asistleri var. Ters ayaklı kanatta Deniz inanılmaz performans veriyor arkadaşlar. Bu videomu da sonlandırıyorum. E, Football Manager T R kanalıma herkesi beklerim abone olmasını. Aynı zamanda Twitch yayınlarını da takip etmenizi e, beklerim arkadaşlar. Herkese keyifli F M'ler.